Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Liman yolundayız bugün. Denize 1,5 kilometre mesafede sıfır daireler mevcut. Köşe başı geniş bir bahçeye sahip. Dairelerimizin iskan alınma aşamasında 15 gün içinde teslimatı mevcut. Yeşillendirme olacak etrafa. Evin, binanın iç resmini içini çekmiyoruz. İçi daha tam bitmiş aşamasında değil. Laminat olacak yerler. Bina çok güzel. Sıfır. 1 artı birlerimiz 380 bin TL, 2 artı birlerimiz 500 bin TL ve dubleksimizin fiyatı da 750 bin TL. Yol köşe başı Didim Marina'ya 1 kilometre, Didim'e 1,5 kilometre mesafede sıfır izolasyonlu dairelerimiz. Resim isteyenler iç resimlerini bir hafta sonra size video olarak iç resimleri paylaşacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.